Arkadaşlar, bugün sizlerle Super Bear Adventure oynayacağız. Az buraya hazırlamıştım karakteri. Kostümleri nasıl, yorumlara yazabilirsiniz. Şimdi kar var. Biraz gizli yerleri gösterelim. Ondan sonra gideriz arkadaşlar. Şimdi hemen sizi bildiğim gizli yerlerden bir tanesine götüreceğim. Şimdi ikisi de Buz Vadisi. Kar Vadisi'nin burada bir tanesi tam burada. Bakın, parlıyor karakterim. Burada arkamdaki Shake'in oyunun sonunda büyümüş hali bu. Öbürüne gidelim şimdi. Biliyorsunuz, Kar Vadisi'ndeki koca ayağı yenenler bilir. Kar Vadisi'nde koca ayağı yendikten sonra mor bir ayıcık gözüküyordu ya. Ben o mor ayıcığın evini buldum. Gelin benimle. Şimdi buraya geliyorsunuz. Dibe gidiyoruz. Buradan böyle aşağıya iniyoruz. Bir delik var. İçeriye girdik girdik. Hop. Burası onun yeri. Arkadaşlar, mor bal üzerinde tekrarlanan deneyler kürkümü yavaşça mora dönüşmesine neden oluyor. Ayılar hiçbir şeyden şüphelenmesin diye yakında ayı köyünden ayrılacağım. Mor bal tarifi işe yarıyor gibi görünüyor. Ama ayılar üzerinde değil. Biraz kardeşim uyurken verdiğim uyandığında hala huzurluydu. Ama görünüşüne göre bazı şeyleri hatırlamakta zorlanıyordu. Daha fazla test gerekli. Ve bu da onun olduğu yer. Yani onun olduğu hapishane. Burada mor ballar var. Burası arkadaşlar, ben <laughs> devamını bilmiyorum. Bir de Backrooms'a gitme yolunu göstereyim. Benim şeyimde olmuyor ama sizinkinde belki olabilir. Benimkinde havaya sıçramadığı için yapamıyorum. Şimdi böyle tepeye çıkacağım. Biraz zor çıkılıyor arkadaşlar. Bu ağaçtan oraya sıçrıyor.
Şimdi burada böyle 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 bunun yukarıya zıplamasını bekleyeceğiz. Yükseğe zıplıyor ya bir kere. Onu bekleyeceğiz. O olunca böyle kendimizi yere doğru fırlatıp Backrooms'a.
Dur, dur, dur.
Becerdim.
Aa, o kızdıramadı.
Arkadaşlar becerdim. Backrooms'u becerdim.
Öldü. Devam et, koş.
Arkadaşlar Backrooms'a geldim. Arkadaşlar Backrooms'a geldim. Arkadaşlar Backrooms'a geldim. Backrooms'a gelmesi çok zordur arkadaşlar. Evet, çıkış yok, çıkış yok. Bir tane adamın videosunu izledim, çıkış var. Kendini sağa yaslarsan çıkarsın. Arkadaşlar Ayı Köyü'ne geri dönelim. Siz de denersiniz bunu. Arkadaşlar Backrooms nasıldı? Güzel miydi? Bilmiyorum. Benim için güzeldi yani. Backrooms'a gittik sonuçta. Bu çocuklara özel bir oyun aslında. Çocuklara özel bir oyunda Backrooms olmaması lazım. Arkadaşlar bu arada kostümleri aldım diye param çok az. Normalde param bu kadar az değil.
Arkadaşlar, Backrooms'a da gittik. Son sizle burada bir parti verelim.
Driving in the dark, driving in, driving in the dark. I'm the bear of the night. A shadow in the wild, a shadow, a shadow in the wild. Surround again. Driving in the dark, driving in, driving in, driving in the dark, driving in, driving in the dark. I'm the bear of the night.
Arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Son bir kere Backrooms'a giderek videoyu kapatalım arkadaşlar. Arkadaşlar, görüşürüz. Videomu beğendiyseniz hepinize Arkadaşlar, videoyu normal ayıyla kapatalım ya da hepinize görüşürüz. Hoşçakalın.